Fethinin sekiz yüz on beşinci yılında Antalya Sempozyumu Akdeniz Üniversitesi'nde başladı. Sempozyuma Antalya Valisi Ersin Yazıcı, Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan ve Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü katıldı. Vali Ersin Yazıcı, Antalya'nın dünyaya açılan pencere olduğunu belirtti.
Dünyaya açılan penceresi olan Antalya'mızda dünyanın dört bir tarafından gelen misafirlerimize kültürümüzün bir parçası olan hoşgörü ve nezaketi göstermeye, gönlümüzü herkese açmaya, herkesi sinemize sarmaya devam ediyoruz. Antalya'mız coğrafi güzellikleri, tarımı ve sanatı kadar tarihiyle de öne çıkmaktadır. Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan Antalya'mızı daha ileriye götürmek, ecdadımıza olan vefa borcumuzdur.
Rektör Profesör Doktor Özlenen Özkan, tarih bilinci olan nesiller yetişmesi için mücadele vereceklerini dile getirdi.
Bu coğrafya hem bizim hem de insanlık için çok özel bir coğrafyadır. İlhamımızı şanlı tarihimizden alarak bu toprakları bize vatan e, eden atalarımıza layık olmak için de bu toprakları yüceltmek için de çalışmak hepimizin ortak hedefi olmalıdır. Unutmamalıyız ki kökleri derine inen, inmeyen ağaçların ayakta durma gibi bir kabiliyetleri söz konusu değildir. Bu açıdan da tarihe sahip çıkmamız hepimizin görevidir. Akdeniz Üniversitesi olarak biz de tarihimize sahip çıkmak için bilinçli nesilleri yetiştirmenin en büyük görevi olduğunu farkındayız. Ve bu mücadelemizi sürdürecek geçmişimizden aldığımız gücü bilim, teknoloji, kültür, sanat ile her alanda başarılarla geleceğe taşımak için var gücümüzle çalışacağız.
Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, tarih şuurunun önemine dikkat çekti.
Yapılan bu etkinliklerin ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Milli tarihimiz bakımından, tarih şuurumuz bakımından, kültür ve sanat tasavvurumuz bakımından çok faydalı neticeler doğuracak bu etkinliklerin hepimiz için ufuk açıcı ve yol gösterici olmasını diliyorum.
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Adnan Çevik, Antalya'nın fethini ve Selçuklu Anadolu'sunu anlattı.
Pek çok fetihlerimiz var hiç şüphesiz. Antalya fethi en istisnai fetihlerden biridir sonuçları itibariyle. Hele bugün Doğu Akdeniz'de dünyanın tekrar hercümerc olduğu ve paylaşım stratejilerinin tekrar Orta Çağ'da olduğu gibi Doğu Akdeniz'e döndüğü bir noktada Antalya'yı anmak ayrıca değerli bir nokta.
Antalya Valisi Ersin Yazıcı etkinliği Akün T V'ye değerlendirdi.
Üniversitemiz güzel bir hazırlık yaptı. Özellikle Edebiyat Fakültesi bu konuda iyi hazırlandılar. İki gün boyunca çeşitli salonlarda sempozyum düzenlenecek ve Antalya'nın fethiyle ilgili, Antalya'nın kültürü ve tarihiyle ilgili güzel, e, inanıyoruz ki çok güzel bildiriler hazırlandı ve bunlar sunulacak.
Tabii tarih bilinci hepimiz için önemli. Nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bu büyük millet nasıl bugüne geldiği iyi bilmemiz gerekiyor.
Sempozyumda Türk Halk Müziği ziyafeti sunuldu. Yörük Ali Efe türküsü eşliğinde yapılan zeybek gösterisi de büyük ilgi uyandırdı.
Yörükte Ali seçtin mi?
Sempozyum dört Mart Cuma günü sona erecek.